Herkese merhabalar. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bugün tek başımayım. Gökçen bugün yok. Ee, tekneye gitti. Teknede bazı işleri var. Biliyorsunuz şu an teknesi hazırlık içerisinde. Sezona başlayacaklar. O yüzden tekneye gitti. Bugün ben de tek başımayım çocuklarla beraber. Çocuklar içerideler. Ben de balkonumda bugün tohumlarımızı ekeceğiz. E, tohumlarımızı aldık. Öncelikle neler aldığımı söyleyeyim. Patlıcan, kabak, salatalık, domates, dolma biber ve normal tatlı biber aldım. Yani en e, ihtiyaç olan şeyleri aldım şimdilik en azından. Şimdi onları ekeceğiz. Önümde yetmişlik viyollerim var. E, ayrıyetten geçen seneden kalma da üç, toplam üç tane viyollerim var. Onları ekeceğim. Ama öncelikle bu büyük viyollere domatesimi, e, biberimi ve dolmalık biberimi ekmeyi düşünüyorum. O yüzden bunları böyle koyayım. Bunları köşeye ayırayım. Bunları da o kırk beşlik viyollere yapacağım. Evet, şunu da göstereyim. Torf toprak aldık. Onunla yapacağım. Ha, bu arada fasulye aldık. Ee, bunu bir aktardan aldık. Daha iyi çıktığını söylediler bize. Bunu tabii serperek yapacağız. O yüzden bunu da şimdilik kenara kaldırıyorum. Şimdi başlayalım bakalım. Hava da çok güzel. Havayı değerlendirelim istedim. Tek başımayım. Evet, önce şunları buraya koyalım. Önce topraklarımı koymak istiyorum şöyle. Bayağı da çok var. Ay, böyle olmayacak. En güzeli elle. <laughs> Biliyorsunuz bir süre rahatsızdım. Ee, yeni iyileştim sayılır. O yüzden işlere devam. Yine taşıyalım, atabiliriz. Şöyle. Evet, şimdi öncelikle domatesimizi açalım. Ay nasıl kokuyor.
Evet, bu domates. Şimdi şunu şöyle bir alayım. Ben daha rahat yapmak açısından şöyle önüme doğru çevireyim. Ve başlıyorum. Evet, bunlardan iki iki koyacağım. Çünkü öteki türlü çok fazla oluyor. Geçen seneden tecrübe edindik bunu da. Araştırdım. iki iki atmamız yeterli oluyormuş. O yüzden iki iki atacağım. Evet, maalesef talihsiz bir kaza yaşadım. Telefonumun şarjı bitmiş ve ben çekiyor zannediyordum. O yüzden size ekerkenki çekimi yapamadım maalesef. Domatesimi bitirdim. Kenara kaldırdım. Onu da size daha sonra göstereceğim hepsini bitirdikten sonra. Şimdi bibere geçiyorum. Önce biberi dökelim. Ondan sonra toprağımızı tekrar koyacağız. Sarı sarı ne güzel gözüküyor. <laughs> Evet, şimdi öncelikle toprağımızı Evet, biberleri de iki iki atacağım.
Evet, şimdi üstlerini kapatabiliriz. Evet, şimdi biber de tamam. Kalanları içine dökelim tekrar. Katlayıp viyollerin altına koyuyorum ki karıştırmayayım diye. Şöyle götürebilirim. Evet, bu son yetmişlik viyolümüz. Şimdi sıra dolmalık bibere geldi. <clears throat> Evet, bu da tamam. Şimdi bunu da kalan tohumları saklayalım. Bunu da katlayıp aynı şekilde altına koyacağım, karışmasın. Sonradan etiket yapıp şöyle yanlarına yapıştıracağım. İşte biber, domates falan yazacağım, karışmasın diye. Evet, yetmişlik viyoller bitti. Şimdi bizim geçen seneden kalma viyolleri ekmeye başlayacağım. Tabii biraz kaymış tipi. <laughs> Ama geçen seneden kaldığı için böyle toprağı yaptıktan sonra düzelir diye düşünüyorum. Bunlar da küçük, biraz zor oluyor ama. İkişer tane atmaya çalışıyorum ama arada üç, üçer üçer de kaçıyor. Artık ona yapacak bir şeyim yok. Almaya kalkınca da toprağa karışıyor zaten. Evet, bunlar da bitti. Bunları da yerlerine koyalım. Evet, şimdi salatalıklara geçtik. Şöyle tohumları göstereyim. Şimdi önce şöyle üzerine hafiften delelim. Ondan sonra başlayalım ekmeye. Bunlar biraz daha kolay olacak gibi. Çünkü diğerlerinden biraz daha iri ya. Hemen pat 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 hallederiz.
Evet. Bunları da iki iki atacağım. Neyse ki bunları ayırmak biraz daha kolay. O yüzden iki iki koyabiliyorum rahat bir şekilde. Dediğim gibi daha kolay oldu. <laughs> Hemen hallettik. Şimdi üstlerini kapatalım. Sanırım kabağım kaldı. Evet. Şimdi son olarak kabağı yapacağız. Bunu bitirdikten sonra büyülerimiz bitince sizlere ne kadar toprak gittiğini, kaç büyüle gittiğini anlatacağım. Hepsini göstereceğim. Şimdi üstlerini kapatalım. Bunu da yerleştirelim. Evet. Evet, kabağımız da tamam. Evet, şimdi biraz mola verelim. Yoruldum biraz, otururken belim biraz ağrıdı. Şöyle sıcak güzel bir kahvemi içtikten sonra işlerimize tekrar devam edeceğiz.
Evet, çiçeğim de yaprak verdi. Ee, bir takipçimiz yorumda bize şöyle kökten kesin daha çabuk ve daha güzel çıkar demişti. Biz de öyle yaptık. Gerçekten işe yaradı. Bayağı bir yaprak verdi. Normalde durdurmuştu kendini, vermiyordu fazla. Ama şu an çok güzel yaprak verdi. Evet, viyollerimiz tamam. Şimdi bunlar yetmişlik viyoller. Bunlar da geçen seneden kalma kırk beşlikler. Ee, bu kadar viyole şu kadar bir toprak gitti. Şöyle göstereyim. Az bir şey kaldı dibinde. Torbası bu şekilde. Burada da fasulyemiz var. Bu fasulyeyi zaten direkt toprağa gömeceğiz. O yüzden burayı kenara ayırdım. Yani ekeceklerimizin hepsi hazır diyebiliriz. Çıktıktan sonra güzel bir şekilde toprağa ekeceğiz. Oo Gökçen Reis, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım valla, bitirdim işlerimi şükür.
Yapmışsın öyle.
Evet, yaptım.
Yoruldum ya.
Hmm. E, tabii zordur.
Yol da yoruyor. Tekne de yoruyor.
Değil mi? Yol yorar, evet.
Yoruldum yani bayağı. Şey gibi uyuyacağım şimdi, yatacağım şuraya.
Valla <laughs> neyse, dinlenirsin biraz.
<laughs> Masaya yatacağım, uyuyacağım.
Nasıl, iyi gidiyor mu teknede işler? Hazırlıklara devam.
Ya iyi, daha başlamadık ki şeye. Tura başlamadık ki daha. Göremiyoruz daha turu.
E, dur bakalım.
Başlasak bir an önce de. Hayırlısı bakalım şimdi. Ramazan erken alındı. Ramazan bayramı da erken olacak. İnşallah biraz erken başlar bu sene. Büyük ihtimalle.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani Nisan'ın kaçında, on yedisinden bayram, on beşinden bayram. Herhalde o tarihlerde bir hareketlenir diye düşünüyorum.
Evet. Daha hazır değil zaten herhalde tekne. Şu an şey aşamasında. Hazırlık aşamasında.
Yok, şu an tekne hazır, teknede bir sıkıntı yok. Şu an her şey bitti.
Bitti mi? İyi bari.
Şu an her şey bitti. Sıkıntı yok yani. Sadece işte müşteri.
E, o da sezonu gelince artık.
Yani müşteri. O da sezonu gelince şu an. Boş. Var gezenler ama yani boş boş geziyorlar, boş boş.
Değil mi?
Şu anda kimse gelmedi henüz. Ya onlar da turistler de çünkü turist, genellikle turistler iş yaptığı için teknede.
Neyse, hayırlısı olsun. Evet.
Yani yerli çok nadir çıkıyor yani aralarında. Turistler de şimdi bizim şeye denk getiriyorlar işte. Niye kalabalık olsun diye mi yapıyorlar bilmiyorum ama bizim bayramlara falan denk getirip de geliyorlar.
Olabilir.
Yani o yüzden diyorum Nisan'ın on beşinde herhalde olur bir şeyler. Baya güzel gözüküyor şeyler.
Hayırlısı artık. Yapabilmiş miyim?
Böyle.
<laughs>
Yani benim kadar olmasa da olmuş bir şey.
Allah Allah. Hı. <laughs>
Düzgün durmuyor ama baktığın zaman yani.
Hmm, vah vah.
Üstten toprağı atmışsın, kapatmışsın.
Ne olacak şimdi?
Güveler böyle tane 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 gözükecek.
<laughs> Ay o kadar geldi elimizden. Şimdi onlar biraz dinlensin bir gece kadar. Ondan sonra yarın sularız artık. Ee, şey yaparız.
Yarın şey alalım, öyle sulayalım. Böyle direkt üstten suladığın zaman bozuluyor.
Evet.
Tohumlar dışarı çıkıyor.
Aynen.
Fıs fıs sulama yapmamız lazım onları. Basma şeyler var, ilaçlama şeyleri.
Evet evet.
Onları alalım bir tane ortacada.
Evet, yarın sulayalım.
Ayrıca zaten şeyler de bitti.
Öyle koyarız yerine.
Yeşillikler, meşillikler bitti. Biraz yeşillik almamız lazım.
Evet.
Arpacık soğan almamız lazım. Onlar da bitti. Onlardan da ekelim bahçenin belirli bir kısmına. Bir yere, güzel bir yere ekelim onları da. Şöyle gündüz güneş alsın, akşam almasın.
Evet, onlar güzel oluyor.
Akşam sulayalım.
Değil mi? Aynen.
Şu önümüzdeki alan güzeldi ama bakalım orayı kazabilirsek tekrar. Orayı fileyle çevirip orayı ekebiliriz. Çünkü çevirmek lazım etrafını, tavuklar gelecek.
Evet, tavuklar yer bitirir valla.
Gerçi tavukları salmayacağım ama evet salmayacağız.
Ha, doğru, onlara yer yapacağız zaten.
Gerek yok. Tabii.
Oraya salma alanı olacak onların. Ama olsun, yine de file olsun ya.
Etrafını kapatacağım kümesin. He?
Ya bizim kızlar da çok öyle filesi olunca dokunuyorlar. File olsun daha iyi.
Yani.
Hem bazen dışarıdan da tavuk geliyor bizim bahçeye, onlar yemesin.
Otsuz bir yere ekmem lazım.
<laughs> Evet.
Sonra ot çıkıyor yine ya.
Evet sevgili dostlar, bugünlük bizden bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.